Vladimir Makarov 1970'lerin başında Rusya'da doğdu. Büyürken dünyada bir farklılık yaratmaya yönelik güçlü bir arzusu olan parlak ve hırslı bir gençti. Özellikle siyaset ve askeri stratejiyle ilgilendi ve gençliğinin çoğunu bu konuları inceleyerek geçirdi. Eğitimini tamamladıktan sonra Makarov Rus ordusuna katıldı. Zekası, liderlik becerileri ve stratejik düşüncesiyle üstlerini etkileyerek saflarda hızla yükseldi. Sonunda ülkenin üstlendiği en tehlikeli ve en önemli görevlerden bazılarını planlamaktan ve yürütmekten sorumlu olduğu Rus özel kuvvetlerinde yüksek rütbeli bir subay oldu. Ordudaki başarısına rağmen Makarov sadece ülkesine hizmet etmekle yetinmedi. Rusya'nın olduğundan çok daha fazlası olabileceğini ve ülkenin gerçek potansiyelinin yozlaşmış politikacılar ve bürokratlar tarafından engellendiğine inanıyordu. Mevcut hükümeti devirmek ve yeni, daha güçlü ve etkili bir rejim kurmak için plan geliştirmeye başladı. Makarov'un planı cesur ve iddialıydı ve onun vizyonunu paylaşan, benzer düşüncelere sahip bireylerden oluşan bir ekip oluşturması gerekiyordu. Orduda bulunduğu süre boyunca birlikte çalıştığı en yetenekli ve zeki askerlerden bazılarının yanı sıra hükümet dışından benzer düşünen diğer kişileri de işe aldı. Birlikte Rusya'nın kontrolünü ele geçirmeye ve onu kendi imajlarına göre yeniden şekillendirmeye kararlı, güçlü ve acımasız bir grup oluşturdular. Makarov'un grubu mevcut hükümete karşı bir dizi gizli operasyon ve sabotaj görevi yürüterek gizlice faaliyet göstermeye başladı. Son derece etkiliydiler ve kısa süre sonra hükümeti köşeye sıkıştırmayı başardılar. Makarov ve ekibi hükümetin en üst kademelerine sızmayı başardılar. Kısa sürede birçok güçlü ve nüfuzlu kişinin desteğini aldılar. Son darbe Makarov'un gizli ekibi gizli operasyonlarını açık bir isyana çevirdiğinde geldi. Hızlı bir şekilde önemli askeri üsleri ve hükümet binalarının kontrolünü ele geçirdiler. Kısa süre sonra ülkenin büyük bir kısmını kontrolü altına aldılar. Makarov kendisini yeni hükümetin lideri ilan etti. Ülke acımasız bir iç savaşa sürüklendi. Makarov'un rejimi acımasız ve baskıcıydı. Demokrasinin veya ifade özgürlüğünün var olmasına izin verme gibi bir niyeti olmadığı kısa sürede anlaşıldı. Ülke işlerinin her yönünü kontrol edebilecek güçlü ve merkezi bir hükümet kurmaya kararlıydı. Ayrıca Rusya'nın herhangi bir potansiyel saldırıdan koruyabilecek bir ordu kurmak istiyordu. İç savaş kanlı ve yıkıcıydı. Birkaç yıl sürdü. Makarov'un rejimi kalan direnişi yenmeyi başardı ve çatışmanın sonunda ülkenin tamamen kontrolünü ele geçirdi. Ancak Makarov'un egemenliği sonsuza kadar sürmeyecekti. Yaptığı zulümlere rağmen Makarov sonuna kadar pişmanlık duymadı. Rusya'yı yeniden büyük yapmak için gerekeni yaptığına ve amaçların araçları haklı çıkardığına inanıyordu. Ancak mirası sadece şiddet, ölüm ve trajediydi.